Of kardeşim, bizi çok korkuttun. Bir daha ranzanın üst katında yatmak yok. Ne olduğunu hatırlıyor musun? Bir hatırlamaya çalış lütfen.
Biraz hatırlar gibiyim. Bu arada haberin olsun, ranzanın üst katı hala benim. Kapamayacaksın.
İyi bakarız.
O sadece bir kazaydı. Yani sanırım öyleydi.
Hatırlamaya çalış bakalım.
Ufak tefek hatırlıyor gibiyim. Sanırım şöyle olmuştu. Ay aniden kalkınca gözüm karardı. Uf, çok pis başım dönüyor. En iyisi ablamın yanına gideyim.
Bu ne? Hemen yukarı çıkmam lazım. Of, bu asansör nerede? Çağırayım. Hemen Ebru'yu hastaneye götürmem lazım.
Ben bu kadarını hatırlıyorum.
Hmm, tamam. Doğru aslında. Bu arada sana bir haberim var. Yani belki sevinebilirsin. Ar Ar Arda'yla ayrıldık.
Buna niye sevinmemi bekliyorsun ki? Hı.
Sevmediğini biliyordum zaten.
Yani sevinmedim tabii ki de. Ama yani zaten pek güvenmiyordum. Neyse, üzüldüm. Sen iyisin ama değil mi?
Yani. Bu arada senin arkadaşların nerede?
Hı. Ya onlar ailelere notları düştüğü için yanlarına aldılar. İzin vermiyorlar. Bizim şey işte hep beraber kaldıktan sonra derslere pek önem vermemeye başladılar.
Hmm, üzüldüm.
Hı. Ama artık sen varsın, yalnız değilim.
Hı hı.
Dur hadi. Buraya da bakayım.
Hop. Tamam. Şimdi ateşini ölçeceğim. Tamam. Kan alacağız şimdi.
Test için mi?
Evet. Tamam.
Uf, acıttı biraz.
Şimdi ilaç vereceğim.
Tamam.
Tamamdır.
Ah, biraz fazla verdin sanki. Acıymış da.
Yok yok. Bu kanın, yani kanın daha çok şey yapması için.
Pıhtılaşması için.
Aynen.
Hı, tamam. Kafamdaki bandaj ne için ve ne kadar kalacak?
Kafanı sert vurduğun için yani biraz sert vurmuşsun.
Yarım olmuş.
Yok. Yani temkin olarak, tedbir olarak
Hı, tamam. Peki ne kadar kalır?
bir hafta sonra çıkarabilirsin.
Tamam. Abla mangal kurtumuz ne iyi oldu değil mi böyle?
Hı hı.
O zaman ben mangal açıyorum. Of, sucuklar çok güzel koktu.
Evet.
Bir tane hamburgeri yaptım. Gel sen bunu ye. Diğerlerini de mangalı kapattım, pişiyorlar.
Tamam.
Sosisler de pişiyor.
Hmm, nefis olmuş.
Teşekkür ederim. İlk mangalım bu. İçecek senin yaptığın limonata dolapta buldum.
Hmm. Lime'lı değil mi?
Evet.
Yeşil olmasının sebebi de o.
Aynen. Ve biraz da fosforlu bir kap.
Hı.
Biliyorsun geçen markette bulmuştum. Çok güzel bir kap.
Bunun fosforlu pembesi de vardı değil mi?
Hmm, bilmem galiba. Abla pişmişler mi?
Pişmişler.
O zaman alacağım.
Galiba.
Tamamdır. Hepsini çıkardım. Hazır. Güzeller değil mi gerçekten? Şu sucuğa bayıldım.
Hı hı.
Geçen bir tane pazardan almıştım. Çok güzel bir sucuk. Haftada bir kere falan geliyormuş onu satan kişi pazara.
Kayseri'nin sucuğu.
Aynen. Vallahi hepsini yedik abla.
Şu hamburger kaldı. İstersen onu da sen ye.
<laughs> Yok sağ ol.
Ben doydum.
Ben de. Girişi böyle mi yapacağız?
Evet, böyle yapalım.
İlk kim başlasın?
Ben başlayayım.
Tamam. Peki ne diyeceksin?
Hmm, artık klasik bir giriş işte. Hadi başlayalım o zaman.
Tamam. O zaman videoyu başlatıyorum. Bekle biraz. Tamam, başlattım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Bugün görmüş olduğunuz gibi şu an garip bir hareketle duruyoruz.
Evet, pozisyondayız. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün beraber yoga challenge yapacağız. İnternetten bulduğumuz yoga hareketlerini beraber yapacağız. İki kişilik.
Evet. Şimdi birincisiyle başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci hareketimiz bu. Biraz tabii zorlanıyoruz.
Evet, ikimiz de <laughs> geriye atıp kendimizi.
Yalnız ben düşeceğim.
Ben de. Ah.
Şimdi bu hareket tamam, yeterli bence bu kadar.
Aynen. Bu hareket iyiymiş ama biraz zor gibi.
Hı hı.
Ay düşeceğim ya.
Oldu. Bu çok kolaydı.
Düşeceğim şimdi.
Çok kolay ama bu.
Tamam neyse hadi.
Hadi diğerine geçelim.
Aynen. Evet, bu hareket tamam.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle oldu bu da.
Bu üçüncü hareketimiz değil mi?
Dört galiba.
Bilmiyorum. Hadi o zaman sıradaki harekete geçelim. Evet, sıradaki hareketimiz oldu. Hadi diğer harekete geçelim. Evet.
Sıradaki hareketimiz de buydu. Diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu en zoruydu galiba. Ve burada bitti.
Aynen.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, bugün bizim için yorucu bir gün oldu.
Evet. Kanalımıza abone olmayı ve Instagram hesabımızı takip etmeyi.
Videomuza like atmayı unutmayın. Bu arada Instagram hesabımız Barbie Ailesi sıfır altı.
Evet. Bu arada e, biliyorsunuz yeni geldim ben.
Evet, o benim ablam oluyor. Diğer arkadaşlarımız ayrıldı çünkü notları düştüğü için aileleri yatılı okulda kalmaları, yani bizimle kalmalarına izin vermiyorlar.
Ama belki gelebilirler yani belki ama belki burada kalamazlar, öyle söyleyeyim. Ama karşılaşabilirler diyebiliriz. Evet arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir.
Kanalımıza, videomuza tekrardan abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.